Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben Vahit Aksoy, Gaziantep'ten katılıyorum.
Evet, bu işleri siz mi yapıyorsunuz?
Evet, biz yapıyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
30 seneden beri.
Güzel.
Bunlar tava, ne bileyim şekerlikler, çerezlikler, çaydanlıklar.
Güzel. Çeşit bayağı çok.
Bunlar, evet, bunları hepsi satılıyor.
En çok hangi ürünü satıyorsunuz? Fiyatlar nedir ortalama bir söyleyebilirseniz. Ha, hediyelik.
Ya 100'den 1000 lira arası değişiyor.
O ne kadar?
Misal fincanda bu 300 lira.
Evet. Çaydanlık ne kadar?
Bu 400 lira.
Güzel. Bir de şurada da var çaydanlık. Onlar ne kadar?
Bunlar da şu misal 1000 lira, 400 lira, 500 lira bu şekil gidiyor fiyatlar.
Semaver de var. Semaver ne kadar?
O 1500 lira.
Abi bunları böyle poşete koymuşsunuz. Set olarak mı satıyorsunuz?
O tek de satıyoruz.
Tek de satılabiliyor. Ne soruyor ziyaretçiler sizlere?
Ziyaretçiler ekseri tava soruyor, bardak soruyor.
Abi bunlar da yumurta sahanda yumurta yapılabiliyor değil mi ya?
Tabii yapılıyor.
Sonuçta kullanılan aksesuar değil yani.
Hayır, bunlar kullanılıyor.
Boy boy fiyatlar neydi? Bu ne kadar?
Ya misal 200 lira, 180 lira, 140 lira, 120 lira bu şekilde.
Bu aralıkta. Peki kalayı bittikten sonra yeniden kalaylanması gerekiyor değil mi?
Tabii kaylanması gerek, evet.
Bunun esprisi bu zaten.
Evet, evet.
Peki firma ismi neydi? Onu da söyleyelim.
Kartal Turistik.
Peki kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.